Merhaba sevgili dostlar, videoya geçmeden önce sizlere ufak bir duyuru yapmak istedim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şu anda kanalımızda iki bin beş yüz V P çekilişimiz halen daha devam ediyor. Katılmak için kanalıma abone olmak, videoyu beğenmek ve son videonun yorumlar kısmına çekilişe katılıyorum yazmanız yeterli olacaktır. Arkadaşlar kesinlikle abi bana çıkmaz, ee, ben gene katılayım şansımı deneyeyim, İşte bana bu zamana kadar bir şey çıkmadı demeyin. Ee, şans sizden yana olsun. Hepiniz davetlisiniz, seviliyorsunuz. Herkese selam dostlarım, ben Swecy, hepiniz yepyeni bir video hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber oni Phantom versus blastx Phantom'un karşılaştırmasını yapıyoruz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalımızda bir sürü karşılaştırma var. Ee, tek yapmadığımız şey, bütün Phantom skinlerinin karşılaştırmalarını yaptık arkadaşlar. Tek yapmadığımız şey ise şu anda oni Phantom versus blastx Phantom kaldı. Onu da şimdi yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada destek amaçlı kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz ve de bildirimleri açarsanız bana en büyük desteği bu şekilde vermiş olursunuz. Arkadaşlar yakın zamanda ee, yayınlara başlıyorum, bilginiz olsun. Her yayın başında, her yayın sonunda arkadaşlar V P kodları vermeyi planlıyorum Allah'ın izniyle. Yani sizlerin anlayacağı dilden konuşayım arkadaşlar. Ee, efsane çekilişler, bomba V P çekilişleri başlıyor, bilginiz olsun yakın zamanda. Şimdi evet, geldik şöyle oni Phantom'umuzu tekrardan şöyle bir elimize alalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, birazcık sesim <clears throat> kötü çıkıyor olabilir. Hastayım çünkü. E, üşüttüm galiba, pek bir bilgim yok. Aman sizler dikkat edin arkadaşlar. Üstünüzü sıkı sıkı giyin, okula giden kardeşlerim öncelikle söylüyorum, iyi çalışın derslerinize. İleride güzel yerlere gelebilin. Şimdi arkadaşlar şöyle oni Phantom'umuzu zaten biliyorsunuz. Diğer silah skinlerimizle bayağı bir karşılaştırmasını yapmıştık. E, gerek Ion olsun, gerek Asil olsun, gerek e, Anomaly Phantom olsun. Hepsiyle yapmıştık biliyorsunuz. Şimdi ise arkadaşlar sıra blastx Phantom'da. Arkadaşlar şimdi oni Phantom alınır mı alınmaz mı? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, oni Phantom bence alınmalı. Biliyorsunuz e, üst rankta olan, olan kişilerin yüzde seksen, seksen beşi, yüzde doksanı, yüzde yüzü hatta oni Phantom kullanıyor. E, sebebini veyahut da nedenini ben de bilmiyorum. Onun haricinde benim en çok sevmiş olduğum şey arkadaşlar oni Phantom'lardan. Yani şunu göstereyim mesela. En sevmiş olduğum rengi bu bu arada. E, normalde kırmızı rengi de var. İlk standart rengi zaten. E, Radiant puanı vermeden açabiliyorsunuz o rengi. Gayet hoş bir oda. Ama en çok sevmiş olduğum renk bu renk arkadaşlar. Şu an elimde gördüğünüz renk. Bayağı hoş aslında diğer Phantom'lara kıyasla. Ama arkadaşlar oni Phantom'da sevmediğim şu huyu var. Arkadaşlar sade Phantom'u biliyorsunuz. E, skinsiz Phantom daha doğrusu. Sıkarken bakın şimdi sesleri iyi dinleyin arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Tamam, efektleri hoş. Mermi değiştirmesi hoş. Şekili şukulu var. Çok güzel ama arkadaşlar sesinde hiçbir tane bile efekt yok. Hani normal standart Phantom skin'i gibi. Sadece böyle e, şekilli şüküllü hali diyebilirim arkadaşlar. Bakın şimdi. Görüyorsunuz. Bir de öncelikle şu çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Sıktığımız zaman namlunun ucundan çıkan efekti görüyorsunuz değil mi? O benim bayağı bir hoşuma gidiyor ya. E, mermi değiştirmesi Yine standart Phantom'a biraz benziyor. Yani sade skinsiz Phantom'a daha çok benziyor. Arkadaşlar bu arada ben e, artık sade skinlerle oynayamıyorum. E, sebebini şöyle açıklayayım. Sürekli böyle skinli hesaplarda oynadığım için artık sade bir hesaba, yani Smurf hesabı geçtiğim zaman oynayamıyorum. Artık bende öyle tik mi olmuş, takıntı mı olmuş? Yani iki maç üç maç sonra oynayabiliyorum. Hani farkına varabiliyorum. Ben de öyle bir tik olmuş galiba. E, eminim ki bu sizlerde de illaki vardır. Arkadaşlar bu arada karşılaştırmamı istediğiniz herhangi bir silah skini varsa yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayınız. E, bu arada arkadaşlar yakın zamanda gameplay videolarına başlamak istiyorum artık. E, güzel videolar gelecek. Çok güzel planlarım var Allah'ın izniyle inşallah. Hep birlikte güzel günleri göreceğiz Allah izin verirse. Ee, hakkında konuşmadığımız bir şey kaldı mı? Alınır mı alınmaz mı? Onun hakkında konuştuk. Kötü yanlarını, iyi yanlarını şimdi söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ee, tamam skin'in pek bir önemi yok. Ama şöyle söyleyeyim. Tabii ki de e, skin birazcık oyun performansını etkiliyor. Bu sadece benim açımdan. Hani diğer kişileri bilmiyorum ben. Abilerim, kardeşlerim bilmiyorum. Tabii ki de arkadaşlar bu oyunu oynamanın skinle e, veyahut da V P ile hiçbir alakası yok. Hani bileğiniz varsa her türlü oynarsınız. Ama arkadaşlar e, bu oyunu oynadıkça insan para yatırmak istiyor. Hani bir şeyler almak istiyor. Mağazaya giriyorsunuz, çok güzel bir şey gelmiş böyle. Hani sonuçta tek zevkiniz bu oyun. Biliyorsunuz şu anda pandemi dönemindeyiz. Dışarı, dışarı adam akıllı çıkamıyoruz. Hiçbir yere gidemiyoruz. Hani kafeye bile gittiğimiz zaman kırk beş dakika süresi var. Adam akıllı korkudan kafeye bile gidemiyoruz. Bakkala bile zor çıkıyoruz diyebilirim yeri geldiği zaman. Hani benim halimi görüyorsunuz. Ben bile arkadaşlar affedersiniz korkudan berbere bile gidemiyorum. Ee, Allah düşmanımın başına bile vermesin. Buradan da herkese şifa dilerim. Ee, dediğim gibi bunlardan ibaret. Şimdi arkadaşlar sizlerin de pek fazla başını ağrıtmak istemem. Şimdi hazırsanız şöyle güzel bir ölüm kalım savaşımıza girelim. Ondan sonra Blastx Phantom'umuzu inceleyelim. Bu arada da kanalıma abone olup videoyu beğenirsen çok mutlu olurum. Seviliyorsun.
İnsan olduklarını hatırlayacaklar.
Savaş.
Ben her yerdeyim.
Ezip geçiyor.
Silindi.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle Muhammed kardeşime çok teşekkür ediyorum hesabını bana gü- güvenerek verdiği için. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, Valorant camiasında tüm Phantom skinlerini gerek karşılaştırmasını yaptık, gerek incelemesini yaptık ve arkadaşlar yapmadığımız tek bir tane blastx Phantom kalmıştı. Onunla chatten sağ olsun bizim bir takipçimiz Muhammed kardeşim bana hesabını güvenerek verdi. Abi dedi al hesabı çek videonu dedi. Eyvallah kardeşim Muhammed, sana da buradan çok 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 teşekkürlerimi iletiyorum. Sen canımsın. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce şu anda hali hazırda iki bin beş yüz V P çekilişimiz devam etmektedir. Ee, yorumlar kısmına arkadaşlar çekiliş şartlarını koyacağım. Kanalıma abone olmak, videoyu beğenmek ve arkadaşlar bu videonun altına yorumlar kısmına çekilişe katılıyorum yazarak iki bin beş yüz Valorant puanı çekilişine katılabilirsiniz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Evet arkadaşlar sonunda blastx Phantom'umuzun videosunu çekebildik. Allah bugünleri de gösterdi ya, şükürler olsun. Evet şimdi arkadaşlar blastx Phantom hakkında çok çok güzel düşüncelerim, çok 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 güzel fikirlerim var. Ve arkadaşlar bolca konuşmak istiyorum bu silah hakkında. Çünkü çok hoşlandığım ve çok sevdiğim bir silah. Hani böyle rekabet modunda yerde gördüğüm zaman bombayı çözmeyi bırakıp gidip aldığım bir silah bile diyebilirim yani. Ee, bu arada arkadaşlar biliyorum çok istiyorsunuz. Sürekli silah skinlerinden bıktınız bıktınız bıktınız. Bunun ben de farkındayım. Ama arkadaşlar şu anda ee, çok isteyen kişi oluyor. Mesela diyorlar abi Deli Pop Hançer versus Yağmacı Bıçak çek. Arkadaşlar yağmacı bıçak var fakat Deli Pop bıçaklı bir hesabımız yok. Ama ileride arkadaşlarım alırsa veyahut da ben alırsam muhakkak onun da videosu gelecektir. Veyahut da arkadaşlar Anomali Şerif, Yağmacı Şerif. Yağmacı Şerif bizde var, Anomali Şerif yok. Onun da arkadaşlar videoları muhakkak gelecek, haberiniz olsun. Arkadaşlar sizden bir ricam olacak. E, lütfen destek amaçlı kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana en büyük desteği bu şekilde vermiş olursunuz. Şimdi herkese çok teşekkürler. Bu arada yeni kalktım, kusura bakmayın. Birazcık burnum tıkalı, o yüzden hasta olacağım galiba.
Evet, şimdi lafı fazla uzatmanın bir gereği yok. Şöyle tanıtıma geçelim. Arkadaşlar şimdi öncelikle e, biliyorsunuz bir sürü Phantom skin'i karşılaştırması yaptık. Gerek Ion olsun, gerek Asil olsun, ondan sonra gerek oni Phantom olsun, ondan sonra tost makinesi yok, Phantom. Phantom olsun, ondan sonra Asil Phantom olsun. Aklınıza gelebilecek tüm Phantom skinlerinin karşılaşmalarını yaptık arkadaşlar. Şimdi sıraya ise BlastX geldi. Atıyorum örnek vereyim, BlastX versus Ion, BlastX versus Anomaly, BlastX versus Asil Phantom. Bir sürü içeriğimiz şu anda çıkacak, merak etmeyin. E, çünkü arkadaşlar BlastX Phantom'un e, iyi yanlarını kötü yanlarını bilmeyen çok fazla kişi var. Yani bu silah kimse almıyor arkadaşlar. Çünkü herkeste bir ön yargı var. İşte bu Minecraft silahı, bu alınır mı? Leş gibi gibisinden. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim size kesinlikle ve kesinlikle. Hani şu silahı aldığınız zaman pişman olmazsınız ya. Bakın bunun ben garantisini veriyorum. Bu silahı alın, beğenmediniz mi? Ben de size iki bin beş yüz V P daha vereceğim ya. O kadar da garantisini size veriyorum arkadaşlar. O kadar verdim garantisini ya. Evet, şimdi öncelikle ee, şuradan bir gidelim. Şu mermi değiştirmelerini bir ayarlayalım. Kapalı yapalım. Gelelim tekrardan şuraya. Buraya koşum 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 geldim. Şimdi arkadaşlar öncelikle BlastX Phantom'da en çok sevmiş olduğum durum şu ya. Bayılıyorum buna. Böyle bir şey yok ya. Bakın şimdi sıkacağım. Ee, namlunun ucundan çıkan efekti görüyor musunuz? Efekt. O güzelliği görüyor musunuz? Bakın şimdi. Tabii onun haricinde bir şey daha var. Mermiler. Şu mermilere bak ya. Bu Nerf müdür öyle bir silah vardı. Oyuncak silah. Onun mermileri gibi aynı. Hatta tıpı tıpı diyebilirim arkadaşlar ya. Çok hoşuma gidiyor bu, bu durum benim. Hani hem böyle namlunun ucundan çıkan efekt olsun. Ondan sonra ee, hem şu mermiler olsun. Hiç sekmiyor bir de. Şuraya bak, hiç sekmiyor. Bizim bir mermi vardı ama nereye? Dur bakalım şurada. Uzakta, tamam. Yani şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Ben çok beğendim. İnanılmaz ya. Arkadaşlar hiç sekmiyor bana. Ya bana sekmiyor gibi geliyor. Bilmiyorum yani, anlamadım ben bir türlü. Hiç sekmiyor gibi geliyor bana şahsen. Yani şuna bak. Mermiler toplu gidiyor böyle. Aynı Ejder Vandal gibi. Mermi bitti. Geldim tekrardan mesela şöyle. Şuna bak. Yok, hiç sekmiyor. Ya benim gözüme hiç sekmiyor gibi geliyor arkadaşlar ama e, herkesin zevki, rengi tartışılmaz. Arkadaşlar sizler de yoruma yazarsanız en çok hangi Phantom skinini seviyorsunuz, hangisi alınmalı e, veyahut da hangisiyle karşılaştırmamı isterseniz yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Bilginiz olsun. Yani hiç sekmiyor gibi geliyor bana öncelikle. Ondan sonra şöyle bir sağına soluna bakalım. E, bu arada arkadaşlar toplam dört renk var. En çok sevmiş olduğum renk kendi rengi, standart rengi. Benim bayağı bir hoşuma gidiyor açıkçası.
Onun haricinde şöyle paketten çıkarma ee, hareketleri çok güzel mesela. Zaten mermiler hakkında konuştuk. Namlu ucundan çıkan efekt hakkında konuştuk. E, mermi değiştirmesi biraz garip olmuş. E, sanki ona da şöyle güzel bir efekt eklenebilirdi diye tahmin ediyorum ben. Geldim mesela şöyle. E, biraz normal kaçmış bu. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Şekli şemali yeter. Evet arkadaşlar, blastx Phantom hakkında konuşacaklarım bu kadardı. Şimdi hazırsanız şöyle güzel bir ölüm kalım savaşımıza girelim. Ondan sonra Anomali Phantom'umuz ile tanıtıma tekrardan gelelim. Hadi öpüldünüz.
Ah be
Ezip geçiyor. Ezip geçiyor.
Phoenix düştü.
Ezip geçiyor.